Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok kolay, en pratiğinden çocuk elbisesi dikeceğiz. Bayram da geliyor, çocuklarımız giysin, sevinsin. Onlar mutlu, biz mutlu. Çocuk elbisemi çok kolay bir yöntemle çalışacağım. Dikiş dikmesini yeni öğrenen arkadaşlarımın bile rahatlıkla dikebileceği bir model olacak arkadaşlar. Bunun için çift en kumaşa ihtiyacım var. Kumaşımın uzunluğu 60 santim. 60 santimlik kumaşım şu an 4 kat. Yukarıdan 22 santimlik bir parçamı kestim. Burada üst bedenimi, burada da etek kısmını çalışacağım arkadaşlar. Hemen alt parçayı alıyorum. Arkadaşlar kumaşımı 4 kat hazırladım. Şu şekilde. Kapalı taraflarda burada. Hemen kumaşımın kenarından şöyle 1 santim dikiş payımı çiziyorum. 4 kat kumaşım üzerinden arka yakam gibi çalışmaya başlayacağım. Arka bedenim gibi. Şu çizgi üzerinden 6 santim ölçümü aldım. Buradan 2 santim hemen yaka kavisimi veriyorum. 6-7 yaş çocuk elbise çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi aldığım bu çizgi üzerinden şuradan 2 santim kadar düşüyorum. Şöyle şuradan bir işaret alıyorum. Omuzumdan aldığım ölçüye kadar burayı çiziyorum. Şöyle hesaplayayım bakayım kaç santim. Burada kolumu yapacağım. 17 santim kol ölçüm. Şurası 17 santim. Hemen kolumu da çizeyim. 15 santimden de kolumu çizdim. Şuraya bir iğne takayım. Arkadaşlar 6-7 yaş çocuk beden genişliği 16 santim. Hemen şuradan 16 santimi işaretliyorum. Şurası.
Tamamını çizmeyeceğim. İspirtolu kalem kullanıyorum. Leke olmasın. Şurası 16 santim. Bu yukarıdan aldığım çizgiden aşağıya da burası da 22 santim. Biraz belin üstünde olacak arkadaşlar. Şimdi hemen şurayı da şöyle kapatayım. Burada koltuk altı kavisimi vereceğim. Şöyle bir koltuk altı kavisi verdim. Kalıbım hemen kesiyorum. Kalan parçam arkadaşlar, kalan parçam eteğim için olan parçamın da uzunluğu 38 santim. Genişliği ben çiftten kumaşın tamamını kullanıyorum. 1,5 metre kadar kullanabilirsiniz. 1,20 ile 1,50 arası kumaş kullanabilirsiniz. Şimdi parçalarımı alıyorum. Kalıbımın birini açıyorum. Ön bedenimi çizeceğim. Ön bedenim için 3 santim aldım. Omuzumla şu kısım arasında bir kavis vereceğim. Yakamı belirleyeceğim. Arkadaşlar burada biraz düz gelirseniz yakanız çok muntazam olacaktır. Şöyle yaka kavisimi verdim. Hemen kesiyorum. Omuzumu da 1 santim aşağıya düşürüyorum. Şöyle. Omuzları dikiyorum. Eteğimin de yan dikişini kapatıyorum. Sonra şöyle büzgü yapıp dikeceğim.
Bu kadar kolay, bu kadar güzel mi olunur? İşte sonuç. Yine çok kolay bir kalıpla çok güzel bir elbise dikildi arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak bana destek olmayı unutmayın, olur mu? Hoşça kalın.